Pas de soleil, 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 pas de soleil.
Herkese selam arkadaşlar. Biz şimdi hazırlandık Yankı ve ben. Bakın şunun güzelliğine. Bir de kollarını böyle yapmış. Bakayım Yankı nasıl oldun? Oo! Çok güzel oldun. Yeşil. Yeşil. Altındaki hangi renk?
Şey.
Şortun hangi renk Yankı? Siyah. <laughs> Biz şimdi hazırlandık arkadaşlar ve annemlerin bahçesine doğru iniyoruz. Ben size konuyu anlatmadan parka indik bile arkadaşlar. Annem aradı, arkadaşlarıyla beraber böyle bahçede biraz kahvaltı yapacaklarmış. Saat şu an on bire geliyor aslında. Dedi ki Nazlı senin için de yaptım. Geçen gün katıklı yaptı, hatırlıyor musunuz? Bu Hatay usulü yapmıştı ya. Ondan tekrardan yaptım dedi. Sana da yaptım dedi tekrardan. Gel dedi aşağıda onu yiyelim. Biz aslında kahvaltımızı epey önce yaptık. Saat altı elli birde uyandık ve hızlıca kahvaltımızı yaptık. Şimdi de aşağı indik, yani bir çay falan içelim o kadar. Burada da annem. <laughs> Kahvaltıcılar sizi. Oo Hülya Hanım.
Anneanne. Gel.
Aslan geldi.
Abo gel oğlum, çık çık.
Günaydın efendim. Yumurtacı sizi.
Gel, gel Nazım gel ama gel.
Hey, anne bugün günlerden pazar arkadaşlar bu arada. Abim de bizimle beraber ortama giriyor. <laughs> Bu arada abimin ilk ortamı. <laughs> Annemin arkadaşlarıyla abi. Sen birazcık daha evde kalırsan akraba oluruz hep beraber. <laughs> Ama hava çok güzel ya. Biraz sıcak aslında. Öyle şimdi gidiyoruz bakalım. Efendim annem. Efendim anne.
Bunu nereye koyak ya?
Abla Abla bunu yıkmavanın başına koyacak halin yok.
Koyun işte ortaya.
Şuraya bir indir.
Ben de yaptım yumurta.
Biz de yaptık. Hepimiz yapmış.
Hepsini yapmazdık. E birimiz yapaydık keşke.
Hepsini yedik.
Ha? Ha?
E, yenir yenir. Şimdi Bülent de Mehmet abiye ne de yaptı?
Masayı kaldırmaz akşam.
Şimdi hepsini yerinde bitirirler.
Acı peynire su koydular.
Hoplar hoplar yerler hoplar.
Ben de koymadım.
Aynen doğru söyledin abla.
Cümleten günaydın, merhabalar.
Günaydın.
Ben bunlar gibi değilim.
Bu da makarna mı?
O şey e, kaymak.
Oy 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 şekeri at da kaymağını ye oy.
Süt kaymağı.
Oy.
Ha.
Anan kadar alsın senin.
O da peynir acı sıcak su çekek peynire de.
Oy. Allah'ım sen kimseyi yoklukla, açlıkla terbiye etme.
Gel Aysun abi gel.
Acıktın mı? Otur otur.
Vallahi hepsi senin önüne geldim Mehmet abi.
Gel.
Neyse Mehmet.
Abla biz zaten ortaya boşa mı oturduk? Başa oturmak hata.
Onlar oraya hususu kilitletti.
Ortaya oturmak güzel. O gün Harun'a demiştik ya.
<laughs> Yok ama ora güneş, ben ölsem oturmam ora.
Hele siz ileri gidin de. Gel Aysun abi.
Otur hadi.
Aa şöyle beri git sen, ben şöyle köşeye otururum.
Ha, sen yeme o zaman.
Ha. Ben yemem, ben yiyeceğimi tabağıma alırım.
En o servis tabağımızı ver.
Bekleyin. Servis tabağıma alırım ben. Heh.
Durun.
Aha da bardaklarımız.
Hadi iki acele on dakika
Biz zaten
Bizim de
daha bekleyin.
şeyden sonra
bardaklarımız var.
Katıklı gelecek.
şeyden sonra içik biz şeyi.
Burası sen çöpe gitmedin
Sen
Ezan okunmasına kaç dakika
zaten.
yemek yemeyecek.
var?
Biz kahvaltıya başladık ve Yankı da burada arkadaşıyla beraber yapıyor kahvaltısını. <laughs> Yankı ne yiyorsun? Patates adam. Hadi yiyin. Yiyin aşkım. <laughs> Biz de böyle güzel bir kahvaltıya başladık şimdi. Hı hı.
Tövbe tövbe. O ne ya gönül derse?
Ne bileyim ben.
Şu şu. Yani şey yemem, Japon yemeği bu.
He he he.
Şu şu.
Hepiniz buraya bakın. Hepiniz buraya bakın. Benim öne çık.
Böyle yapıyor.
Alın mı nedir?
Sen çıkmadın, selfie yapsana. Nuray.
Abi selbi çağırma, yemek bize yeter ancak.
Onları da yesen.
Ya boynumuzu döndürmeden iner aşağı gitmiyor.
Yankı. Elini yapma annem, yere koyma. E.
Olsun abla, bir şey olmaz.
Ama ben yemek ver ağzına senin.
Bir şey olmaz.
Yesin ya.
Yesin
Biraz da mikrop lazım.
Ya yok ya.
Çok üstüne düşme valla.
O gidiyor topraktan da yemiş o maruldan
Ben Gizem'in üstüne düştüm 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 kaç yere. Aleykümselam, hoş geldin.
Sen de gel de tatlı olsun.
Ya bu fırın arka plan var ya.
Fırıncı mı arkadaş?
He.
Ha sen mi oğlum? Ha ben sipariş verdim zannediyorum.
Zaten çok bakarsın.
Aman annem
Bunu ne zaman yaptın sen?
Sabah. Sabahleyin.
Ama bunu şöyle şöyle yapalım.
Eline sağlık. Neyse.
Ayağıma çene mi kondu ne etti? Ortada oturmak bir yandan iyi bir yandan iyi.
Yankı kuşum.
Ya sen de işte bak benden hiçbir şey istemiyorsun.
He valla. Garsonuna geleyim sanki.
Ben de alırım senden. Sen tercih yap. Böyle bir tutturursan bizim oralardan bir şey olursa
Abo.
Ne? Acı mı?
Ne oldu? Aho, aho,
Acı yemez ya.
Aho.
Ye ye. Korona
Aho.
Millet çıkar anne şimdi.
Aho.
Bir şey yok.
Millet çıkar.
Ne oldu kız, kimse yok.
Aho. Aho.
Erimiş
Aho.
Hemen ters.
Aho. Ya kime ne ya? Bu iş mi yapayım?
Tamam sakin ol şampiyon. Sakin ol şampiyon tamam.
Fazla geldi.
Tamam sakin ol.
Aho.
Yeme.
Sen de oha oha Bırak bu yemez abi bu ya.
Hele bir türkü söyle.
Ya götür ya.
Yananı görür Allah. Görür inşallah.
Yemiyorsan ver.
Ev.
Vallahi. Vallahi.
Çay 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 ki yani nasıl?
Biz kahvaltımızı yaptık arkadaşlar. Şimdi ben abimle beraber yukarıya doğru çıkıyorum. Yankı'yı annemlerde yatıracağım. Öğlen uykusu geldi onun. Daha sonra da bakarım artık. Annem hala aşağıda. Öyle sohbet falan ediyorlar. Çay içiyorlar. <sighs> Güzel olmuştu vallahi. Katıklı falan da bayağı güzeldi. Şimdi eve geçiyoruz. Sonra tekrardan ben size açarım zaten. Arkadaşlar aynı bir karar değişikliği yapıp tekrardan eve doğru gitmeye karar verdim. Çünkü zaten saat on iki buçuk. Annemler orada oturuyor. Tekrardan onlar orada akşam yemeği falan yapacaklarmış. E ben de dışarıdan biliyorsunuz şu dönem yemiyorum ya yemek. E, Yankı da burada biraz huzursuzlanacak yüksek ihtimalle. Yatağını yadırgadığı için. O yüzden ben hemen, annemin bile haberi yok hatta şimdi. Eve doğru geçiyorum. Yankı'yı evde uyutacağım. En azından gel anneciğim. Akşam yemeğini falan hazırlarım. Bir de evi toparlarım. Bir de çalışmam gereken bir kitabım var biliyorsunuz. Ehliyet için. O kitabı birazcık bitireyim istiyorum. Gel. Kitabı da yanıma almadığım için kendimi böyle şey hissettim. Boş oturup telefonla uğraşacağıma. O yüzden eve doğru geçiyorum. Yankı da şimdi benimle beraber. Bayağı huzursuzlandı. Böyle hemen bir yarım saat falan geçsin aniden huzursuzlanıyor. Bunu bir türlü düzeltemiyoruz. <laughs> O yüzden şimdi eve geçiyorum. Ben tekrardan size evde açarım arkadaşlar. Öldünüz. Şimdi hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Ben eve çıktım falan ama böyle neredeyse üç saat dört saat oluyor. Biz Yankı'yla uyuduk, uyandık. Yankı yemeğini yedi. Ben akşam yemeğini yapıyorum. Aynı zamanda da elim boş durmuyor. Bütün yastıkların ve yorganların yüzünü çıkarttım. Hepsini makineye attım, yıkıyorum. Orada yıkanırken dedim ki Nazlı artık yaz da geldi ve şu kiler gibi olan dolabını bir düzelt dedim. Burası epey almış başını gidiyor arkadaşlar. Elime ne geçiyorsa böyle paketleyip kapatıp koyuyorum. Neredeyse kurtlanacak artık. O yüzden bunları şimdi tek tek çıkartacağım. Boş alanları tekrar ağzına kadar dolduracağım. Açılmamış paketlerim var. Ee, daha sonra hatta yarısındayım yani. Hepsini indiriyorum. Daha sonra düzenlemeye geçeceğim. Böyle simitimi, mercimeğimi ondan sonra ve bulgurumu falan böyle açacağım. Onlar böyle üç dört gün böyle balkonda gölge yere koyuyorum. Havalanıyorlar. Çünkü malum yaza giriyoruz ve aşırı sıcaklarda ve işte kapalı alanda oldukları için böyle böceklenip kurtçuk falan oluşabilir. O yüzden ben şimdi hemen hızlıca burayı bir düzelteceğim arkadaşlar. Siz de benimle birlikte olun istedim. Bayağı şeyler var. Şöyle ve aşağısı. Evet, öncelikle hemen şu üst tarafı boşaltacağım arkadaşlar. Daha sonra bu alta geçeceğim. Çünkü bu üstte de bayağı fazla eşyam var. Termoslar falan hepsi boş yani burada.
I never make promises, 'cause I don't keep them. I never make promises, 'cause I don't keep them. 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 'Cause I don't keep them.
Geçen arkadaşlar şöyle bir şey aldım. Bu kaydırmaz taban. Şöyle şeffaf. Raf örtüsü diye geçiyor. Bunu şimdi şu alta sereceğim. Bakalım. Keşke iki tane alsaymışım diyorum vallahi ama. Bakalım ya, eğer bu buraya olursa diğer yerlerde iki tane daha alırız. Şimdi ben bunu açacağım. Ve hemen şuraya sereceğim. O kadar da o yüzden maalesef yarıda kesmek zorunda kaldım. Ama ben birazcık dizdim. Şöyle bu altına koyduğum şeffaf örtü bayağı güzel oldu. Şimdi bunların üzerine direkt bunları koyacağım. Artık burayı kapatacağım çünkü acıkmaya başladım ve yemeğim hazır değil. Saat de beş olmuş.
Bu arada bunları koyarken kontrol ediyorum. Bir problem var mı? Zaten e, hepsini aynı anda yani çıkartmam imkansız. En fazla ikişer tane, üç tane böyle açacağım. Kapaklarını havalandıracağım bunları. Şöyle yine bakıyorum zaten içerilerine. Yani bir problem yok.
I never make promises, 'cause I don't keep them. I never make promises, 'cause I don't keep them. 'Cause I don't keep them. 'Cause I
Burası neredeyse bitti arkadaşlar. Şimdi üst katına geçeceğim. Orada da biliyorsunuz Amerikan servisleri falan kullanıyorum. Bu arada size şunları göstereyim istedim arkadaşlar. Böyle birçok e, ambalajlı ürünlerimiz oluyor. Ağzını açık bıraktığımız makarna olsun, cips poşetleri, işte Nesquik falan. Ben böyle mandallar kullanıyorum. Onları böyle kapatmak için. Çok da güzel oluyor. Gerçekten hava almıyor. Şöyle. Böyle direkt kilitleniyor. Bunların da linkini eğer varsa zaten bırakırım. Yorumlarda ilk başta olacak. Birçoğunu da böyle kapatıyorum. Şunlar daha hiç açılmamış. Şimdi bunları bir de yukarıya dizelim. Bunlar açılmış paketler olarak yukarıda yerini alsınlar.
I don't keep them. 'Cause I don't keep them. 'Cause I don't keep them.
Evet arkadaşlar, ben kileri boşalttım, temizledim falan ama o kadar acıktım ki şimdi hızlıca bir fasulye yemeği yapıyorum. Şöyle altını biraz açayım. Bu birazcık böyle hafif rengi falan değsin arkadaşlar. Bunun üzerine kaynattığım kemik suyu var. Etli. Onu koyacağım. Güzel bir zeytinyağlı etli fasulye yiyeceğiz Yankı'yla. Umarım o da yer. Şimdi ben hızlıca bu yemeğimi hazırlayayım, pişireyim. Daha sonra da sizlerle arkadaşlar kaldığımız yerden devam ederiz. Şimdi konuşup yaptıkça daha da geciktireceğim diye düşünüyorum. O yüzden birazcık acele ediyorum. Yemekten sonra görüşürüz. Evet arkadaşlar. Bu halde beni görmenizi istemezdim ama maalesef bu videomu burada kapatıp yarın tekrar devam etmek için size bir bilgilendirici haber vermek istedim. Ee, biz yemeğimizi falan yedik. Annem geldi. Yankı'yı duş yaptırdık. Sonra ben duş yaptım falan derken böyle yorgunluk çöktü. Hemen de oturdum, bir kahve içtim. Öyle oturuyorum.
Ee, bir grubum falan var bu arada WhatsApp'tan yeni. Yeni bir ekipleyiz. <laughs> Daha sonra ilerleyen günlerde onu da anlatırım sizlere. Biliyorsunuz farmasiye üye olmuştum ya ben. Zaten dedemin vefatı dolayısıyla çok aktif olamadım. Çok da bir şey yapamadım açıkçası. İlk günler çok iyiydi ama sonrasını getiremedim. Nasıl burada buraya göre aktif olamadıysam orada da o şekilde olamadım. Daha sonra da işte telefonum falan çok böyle doldu. Sonra o gruptan çıktım. Ama tekrardan ekip olarak, yani farmasinin bütün üyeleri olarak otuz dokuz bin beş yüz kadın olarak farmasiden istifa edildi. Bilmiyorum duydunuz mu? Şimdi hep birlikte Home Bitkisel'e bir adım attık. Ve orada çok güzel bir takım, çok güzel bir ekibiz yine. Ee, böyle daha güzel sistemli yürüyecek. Bakalım bu sefer, e, tekrardan böyle bırakmazsam eğer veya nasıl söyleyeyim kötü bir olay gelmediği sürece birazcık uğraşmayı istiyorum açıkçası arkadaşlar. Şu an altımda çok güzel kollarım var. Üç kolum var. Onun altında üç kollar var. Bayağı kalabalığız diyeyim. Ee, işte onlarla falan konuşuyoruz. Yalnız uyuyacağım artık. Bu arada üstten sürekli mesajlar geliyor. Size de bir haber vereyim istedim arkadaşlar. Yarın tekrardan kaldığımız yerden açarım. Ee, ne yaparız bilmiyorum. Aslında annemle çok büyük işlerimiz var ama bir türlü çıkamadık. Büyük ihtimal yine buralarda olurum. Ama haberdar edeyim istedim. Hepiniz kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Yarın tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Herkese selam. Merhaba arkadaşlar. Kahvaltılar yapıldı. Uykulardan uyanıldı. Öğlen yemeğinden karınlar doyuldu. Şimdi parka indik. Bugün de bu şekilde değerlendiriyoruz. Bugün bayağı uyudum çünkü sabah altı kırk beşte uyandım. Ve o kadar yoruldum ki anlatamam size. Uyandık, kahvaltı yaptık, biliyorsunuz bir Müge Anlı faslım var. Ondan sonra birazcık ehliyet sınavı için sorulara falan çalıştım. Kitabımı okudum. Şimdi de annemlerin parkına indik ama akşam saati, yani saat beş. Efendim annem. Size de bir merhaba diyeyim istedim. Ee, şimdi annem bir çay koymuş. Çayla beraber böyle Antep'te yapılan kahkelerden yiyoruz. Kahke diyeyim, köylü kahkesi. Onlardan yiyoruz. Bayramlarda yapılıyor demiştim ya. Ondan yiyoruz. Öyle hava çok sıcak. Aşırı sıcak. Esiyor ama yine de bayıltıcı bir sıcaktayız. Bu arada yüzümün çok kötü hallerindeyim arkadaşlar. Kortizonun tavan yaptığı durumdayım yani. Ciltte etkilerinin son derece hissedildiği durumdayım. İşte yüzüm bugün iyi, şu gün iyi falan diyorum da bir tık böyle filtreli çekiyorum. Yoksa fena. Gerçekten fena. Yapacak bir şey yok ama birazcık bu şekilde çekersem en azından eskiye dönüp baktığımda bu videolara oha ya bu yüzümün hali neymiş demek istemiyorum. Geçici durum. Bakın şişliğim bir tık indi. Şişlik nasıl iniyorsa şeyde ee, bu yüzümdeki akneler de o hızda geçeceğini düşünüyorum. Ee, bu arada iki güne falan hastaneye gidiyorum. Tekrardan kontroller yapılacak, ilaçlar düşürülecek ya da devam edilecek bilmiyorum. Öyle öyle azaltacağız. Ben oralarda çekeceğim sizinle. Daha önce benimle hiç hastaneye gelmediniz. Doktor ne diyecek? Bir onu merak ediyorum. Sonuçlar nasıl çıkacak? İyi çıkacak yüksek ihtimal çünkü hissediyorum. Bir hasta kendisinin doktoru olmalıdır diye bir söz vardır. Gerçekten öyle hissediyorum. İyiyim yani, bakalım. Öyle bir şey yapmıyoruz. Vallahi annemlerle beraber parktayız. Şimdi bahçede bir yere geldik. Ay neredeyim dur. Tripodu getirmezsek böyle olur. Yerden taş toplayacağım arkadaşlar. Çakıl taşları. Şöyle göstereyim size. Şöyle taşlar gördüm burada. Büyük ihtimal olur diye düşünüyorum. Böyle birazcık altına birazcık aralarına atarım. Şimdi toplayacağım bunları.
Biz yukarıya çıktık arkadaşlar. Şimdi artık yemeğimizi falan da yedik. Epey oldu da bir meyve yiyelim dedik. Aslında hiç yiyecek yerim de yok. Şimdi hızlıca... Anne karpuza mı soyacaksın? Yemeyiz herhalde ya. Bence bunların ikisi yeter. Şimdi meyvemizi de yiyelim. Zaten yavaş yavaş sonra eve doğru geçeriz arkadaşlar. Uykum da geldi. Bugün Masumlar Apartmanı var. Bu arada şu bıçakları göstereceğim size ya. Bunlar Almanya'nın en ünlü bıçakları. Solingen. Aşırı güzel kesiyor. Annemler bununla et falan, tavuk her şeyi kesiyorlar. Evet arkadaşlar, ben evime geldim. Yankı'yı da hemen yatağına koydum, uyuttum bile. Şimdi biraz oturup dinleneceğim arkadaşlar. Aynı zamanda da ehliyet sınavının sorularına çalışmam lazım. Ee, size de burada veda edeyim istedim. Size de buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ediyorum. Bir veda etmeye geldim. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Sağlıcakla kalın. Videolarımı beğenmeyi, yorum yazmayı, hatta abone olmayı lütfen unutmayın. Hoşça kalın, sevgiyle kalın. Bay bay.